Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi iki. Yaklaşık on gündür buraya kar yağıyor. Burası neresi? İstanbul Şile, rakım iki yüz civarı. Burada, burada iki tane arım var. Ee, şu ilk baştaki şu an yoğun olarak çalışan, ee, bu buraya oğul gelmişti. Ben geldikten bunu iki ay sonra böldüm. Kafkas ana arı satın aldım. Tabii Kafkas olduğunu iddia ediliyordu. Ve altışar çıta kışa soktum. Çok da güzel, e, mevcutları vardı. Şimdi baştaki çok iyi arı uçuşu var. Ve, e, görüyor musunuz bilmiyorum ama su ihtiyaçlarını kar suyundan alıyorlar. Yani su için çok uzağa gitmiyorlar. Evet, bu ayda böyle arı sesleri insana huzur veriyor. Burada size göstermek istediğim, gördüğünüz gibi arının önünde. Hatta bir tanesi şu an düştü bakın. Bunda çok az arı uçuşu var. Çok nadir giriş çıkışlar oluyor. Ee, yani, e, acaba kış altından çıkamadı, öldü mü diye merak ediyordum. Hafif bir tıklattığımda içeriden ses geldi. Birkaç tane de arı çıktı. Bakın arılar su ihtiyaçlarını gördüğünüz gibi gideriyorlar. Bu kovanın üzerinde daha yoğunlar. Buradan arı çıkışı biraz daha yoğun. Yani büyük bir ihtimal ihtiyaçlarını gidermek için çıkıyorlar. Böyle arının önünde <sighs> ölüler var. İşte buralarda var. Yani iki tane arım var. Bakın. Su ihtiyaçları için olabilir. Karın üstüne konuyorlar. Bakın o brandadan üstteki kar eriyor. Su oluyor. O taşların arasından arı su ihtiyacını gideriyor. Şimdi her yerde arı ölüleri var. Gördüğünüz gibi.
Çok bir tecrübem de yok ama öyle tahmin ediyorum ki bunlar ömrünü doldurmuş arılar. Ufak bir sıcaklıkta dışarı çıkıp ölen arılar. Bakın ayak izlerimin yanında bile şu an şurada bir tane arı var. Artık su mu alıyor, yoksa <laughs> ömrünün son dakikalarını mı geçiriyor bilmiyorum. Hatta bir bakalım hareket edecek mi? Etti. Şimdi çok ilginç. Bu arada çok uçuş varken bunda hiç yok. Kısmet olursa yarın hava daha güzel olacak. Çok üstündeki kar kütlesini de kaldırmak istemiyorum ama kar kütlesini kaldırıp içindeki arı yoğunluğuna, üzerinde laylon var. Altı benim polen tuzaklı. Onun için izolasyonu laylon ile yapıyorum. Açıp bakacağım. Bakın. Arılar kümeleniyorlar. Suyun olduğu yerden su ihtiyaçlarını gideriyorlar. Bu ölümlerin ben normal olduğunu düşünüyorum. Zaten Şubat ayındayız. Yani ocağın sonu, Şubat'ın önümüzdeki hafta başı olacak. Arı büyük bir ihtimal bugünden sonra yumurtlamaya başlayacak diye düşünüyorum. Bu videomu izleyip bana da tavsiyede bulunmak isteyen arkadaş olursa lütfen yorumlar kısmına yazsınlar. Bildiğiniz gibi ben çok tecrübeli bir arıcı değilim. Ama şu var, yani karın içerisinde şu arıların uçuşlarını görmek, onların seslerini duymak güzel oluyor. Ben stoklarının olduğunu düşünüyorum. Çünkü altı çıtaydı. Neredeyse <clears throat> bütün çıtalar yarı yarıya sırlı balla doluydu. Açık balları da vardı. Daha da önemlisi iki tane duvar tamamen baldı diyebilirim. Ama şu an çerçeve çekmek için hava çok müsait değil. Onu çok bilemeyeceğim ama en çok şu kovanımda uçuş olmamasına üzülüyorum. Belki uyanmamıştır daha. Arı yoğunluğu belki çok azdır, bilmiyorum. Ama yarın dediğim gibi laylonu açıp açmadan bir bakacağım. Ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kıymetli yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.